Sayın seyirciler, İstanbul'da yaşam çok pahalı. Bunu tüm çalışanlar derinden hissediyor. Ancak AK Partili vekiller sadece Ankara'dan İstanbul'a taşınan BDDK çalışanları için hayat tazminatı ödenmesini önerdi. Meclisten geçerse maaşları dışında her ay 45 bin lira ek ödeme yapılacak.
BDDK ile ilgili bu verilmiş yetkiyi Cumhurbaşkanı kullanacak, ek tazminatı ödeyecek. Bu 45 bin lirayı 2024 yılı için ödemeyi düşünüyorlar.
İstanbul dışındaki kurumları buraya getirmek yerine buradaki kalabalığı Anadolu'ya yaymak lazım. Onun tam tersi yapılıyor. Hem de ekstra bir maliyet geliyor.
BDDK öncelikle niye İstanbul'a gitti? Merkez Bankası niye gidecek? Sonrasında da çalışanlara ilave zam verilmeye çalışılıyor.
Diğer memurlara bu ek tazminatı veriyor musunuz? Vermiyorsunuz. Eşitsizlik değil mi?
O sorgulamayı ve sormayı çoktan unutturdular bize zaten. Yapılan ödemeler, her şey bizim cebimizden çıkıyor.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu BDDK İstanbul'da tek çatı altında toplandı. Ankara'dan İstanbul'a taşınan çalışanların masrafı katlandı. BDDK Başkanı Şahap Kavcıoğlu da dahil idarecilere 400 uzman personele 45 bin lira ek ödeme önerisinde bulundu AK Partili vekiller. Torba yasaya BDDK çalışanlarına özel hayat tazminatı maddesi eklendi. Muhalefetten ve diğer çalışanlardan, memurlardan tepki yükseldi. Hatta komisyonun MHP'li üyesi İsmail Faruk Aksu'dan da.
Ücret adaletsizliği ortaya çıkabilir. Bu düzenleme beraberinde benzer talepleri de getirecektir kuşkusuz. Çünkü diğer çalışanlarımızın da hakkıdır. Onlar da bekliyorlar.
İstanbul koşulları belli, kiralar belli, lojman veremiyorsunuz. Öğretmene vermiyorsunuz. Kamu kurumunda çalışan, tapu kadastroda çalışan birine vermiyorsunuz. Başka bakanlıklarda çalışan memurlara vermiyorsunuz. Onlar da burada mücadele ediyorlar. Onların ekonomik durumu çok çok daha kötü.
BDDK'da en düşük maaş 40 bin lira civarında. Üstüne İstanbul'a taşındıkları için 45 bin liralık hayat tazminatı da eklenirse gelirleri 85 bin lirayı bulacak. Yani torba yasaya bir önergeyle bu maddeyi ekleten AK Partili vekillere göre İstanbul'da yaşamın maliyeti en az 85 bin lira. Ancak diğer çalışanlara hayat tazminatı yok. Asgari ücretli de memur da diğer 80 ilde ne kadar kazanıyorsa İstanbul'da da o parayla geçim mücadelesi veriyor.
Çok yüksek bir enflasyon var. Burası da büyük bir şehir. İşte görüyoruz kiraları. 20-25 bin lira maaş. Onunla da geçinmek çok zor yani.
Mevcut maaşlar herkesin ortak derdi. İstanbul'da yaşam maliyetleri tüm çalışanları zorluyor. Çalışanlara göre BDDK çalışanlarına ödenmesi gündemde olan hayat tazminatı ücret adaletsizliği makasını daha da aralayacak.
Ayrımcılık. Başka bir şey değil.
Herkese aynı eşitlikte davranılması gerekiyor ama maalesef.
BDDK çalışanlarına 45 bin liralık İstanbul'da yaşam tazminatı AK Parti'nin önergesiyle komisyonda kabul edildi. Torba yasa teklifine eklendi. Torba yasa salı günü mecliste görüşülmeye başlanacak. Muhalefetin ise tavrı belli.
BDDK'yı koruyacağız diye kamudaki diğer çalışanlar arasında bir uçurum yaratmak, bir ayrımcılık yaratmak kamudaki eşitliği, dengeyi bozar, bir uçurum yaratır.
Yaşam hakkı tazminatı doğru bir adım olabilir. Sadece İstanbul değil, diğer büyük şehirlerde de yaşamın daha zor, hatta çok daha zor olduğunu biliyoruz ve bültenlerimizde hep aktarıyoruz zaten. Onun için de bu kararı itiraf gibi değerlendirmek lazım. Memurlar arasında bu kadar büyük ücret adaletsizliği yanlış, o ayrı. Ama bir de bu şehirlerdeki asgari ücretliği bir düşünelim lütfen. 2 gün önce İstanbul Ticaret Odası açıklamıştı İstanbul'da enflasyonun nasıl patladığını. Kasım ayı enflasyonu %3,79, yıllık %73,89. Peki bu enflasyon rakamlarının yanına mesela yıllık değerleme oranının %58,5 civarı artırıldığını da koyalım. Yani vergi, harç ve cezalara gelecek zam oranını. Sonra bakalım asgari ücrete ne zam düşünülüyor? Kulislere yansıyan %35-40. Hem de gelecek yıl sadece bir kere olmak üzere. Soralım o zaman, bu hak mı?